Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte deste ve düzine çalışıyoruz.
Oo, süper. Deste ve düzine. Acaba ne demek? Ben çok merak ettim Muhammed Asım, deste ve düzineyi. Sen herhalde biliyorsun. Çalışıyoruz dediğine göre. İlk olarak Muhammed Asım, düzineden başlayalım. Bir düzine ne demek?
12 tane eşya ama aynı.
Aynı mı olması gerekiyor?
Evet.
Farklı farklı olursa olmaz mı?
Olmaz.
Mesela bize bir düzine araba gösterir misin? Önüne sayarak al.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10, 11 ve 12.
Evet, 12 tane araba bir araya geldi ve ne oluşturdu?
Bir düzine.
Bir düzine araba oldu. Sonuna da ne olduğunu söylersek daha doğru olur. Bir düzine araba. Peki Asım, şimdi de bize destenin ne olduğunu söyle bakalım. Evet, bir düzin
Bir eşyadan 10 tane.
10 tane. O zaman şöyle yapalım Asım. Arabayı yerine boşluğa koy. Bize bir deste hayvan göster. Şimdi düzineyi bozmuş oluyoruz. Kenara alalım düzineyi hemen. Hemen kenara. Evet, bir deste oyuncak hayvan. Ayakta durmasalar da olur.
İlk önce dinozor 1, at 2, bir tane daha dinozor 3, bir tane daha hayvan 4, bir tane daha hayvan 5, bir tane daha hayvan 6, bir tane daha hayvan 7, bir tane daha hayvan 8, bir tane daha hayvan 9, ay,
Bir. Tamam, o devrilmiş dursun.
bir tane daha hayvan 10.
Evet, şu anda hayvanların sayısı tam 10 tane. 10 tane demek yerine kısaca biz bunlara ne diyebiliriz?
Bir deste.
Evet, bir deste hayvan. Peki bir deste ile bir düzine arasındaki farkı göstersek Asım. Kaçtır bir deste ile bir düzine arasında kaç sayı fark vardır?
2.
Nasıl göstereceğiz biz bunu? Bize bir tane de bir düzine de araba yap bakalım önüne hemen. Evet, biz sizin için bir deste yani 10 tane hayvan, bir düzine yani 12 tane araba koyduk. Şimdi deste ile düzine arasındaki farkı sizlere göstereceğiz. Göktuğ, masanın üstünden bir hayvan bir araba alır mısın? Asım, sıra sende.
Göktuğ. Bir hayvan, bir araba alıyoruz sırayla. Bir hayvan, bir araba. Evet. Göktuğ.
Onu aynı renk almıştım.
Evet. Asım. Evet. Ne kaldı? Dı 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 dı. Sadece burada 2 tane araba kaldı. Ama hayvan kalmadı. Çünkü
Çünkü arabalar 12 taneydi ve de hayvanlar da 10 taneydi.
demek ki bir deste ile bir düzine arasında kaç fark varmış?
2.
2. Yaşasın. Şimdi sizden şunu istiyorum. Masanın üstüne 2 düzine araba koymanızı istiyorum. Masanın üstüne 2 düzine. Göktuğ'a da sen söyle kaç olacağını istersen.
Dur. Hesaplayacağım.
Hesapla Asım. 2 deste mi dedim, düzine mi dedim?
Düzine.
2 düzine.
20, 24.
24. 24 tane araba görmek istiyoruz.
Ya da 24.
Hadi. Bütün arabaları toplayın. Bütün arabalar. Sıralayın, sayması kolay olsun. Göktuğ sen sıralamacı ol. Asım sen etraftaki arabaları koy.
Oy. Oy.
Bir düzine önde olsun, bir düzine arkada olsun.
Ben şurada şöyle burada.
Evet, gerisini arka sıraya diziyorsun Göktuğ. Öne koyma artık.
Şu yanlara geçmeyelim. Arkaya biz.
Evet, diziyoruz.
Hani camlar da var diyeceğim araba.
Evet.
Dur desene.
Dizelim hemen Göktuğ hızlıca.
Anne camlar da var desene araba.
Evet, canavar arabamız da var. Evet. Göktuğ dizdik mi?
Dizi.
Asım yardımcı ol. Asım onu da al. Heh. Şimdi sayın bakalım kaç tane. Bir sırada bir düzine olsun Asım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Birini arkaya al.
13.
Şimdi arka sıraya sayın bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Eksik. Bir tane daha arabamız olması lazımdı.
Yetti.
Araba yerine hayvan koysak olur mu?
Oldu ki.
Evet, zaten olmazdı. Aynı tür şeyler olması gerekirdi değil mi? Şu anda masamızın üstünde kaç tane araba var?
24.
Yani biz buna kısaca ne diyoruz?
2 düzine.
Peki Asım, masamızın üstünde 2 deste olmasını istiyorum. Kaç tane arabayı eksiltmen lazım?
4.
Düşünmek için sürem. Evet, 4. Çünkü 2 deste Asım.
Ben indirdim. Ben indirdim.
Çünkü 2 deste kaç tanedir?
Ben indirdim.
Çünkü 2 deste 20 tane olur. 4 tanesini indirdik. Şu anda kaç arabamız var?
İndirdim 4 tane.
Tamam, 20 tane, yani 2 deste arabamız var.
T.
Asım, kısaca konuyu özetler misin bize? Deste neymiş, düzine neymiş?
Dur, su içeceğim.
Hayır, deste neymiş, düzine neymiş bir söyle. Tekrar ve anlat, bitirelim.
Deste 10, düzine 12.
10, 2'yi sen yap Göktuğ. 10, 2'yi yap Göktuğ. Evet, bu neydi? Düzine. İndir Göktuğ sen.
Düzine. İkisi kaçtı?
Hayır, parmağını indir sadece. 10 sayısı deste. Göktuğ alalım 2'yi. 12 sayısı düzine. Kaç fazla düzine?
Düzine.
2 fazla. Deste ve düzine kavramını böylece anlatmış olduk. Hoşça kalın. Görüşürüz.